Arı bız bız bız. Biraz arada su da veriyoruz. Ela ne yese böyle yüzünü eşkitiyor. Tabii bunun hepsini yiyemeyebilir. Su mu içeceksin? Minikler için Seval Mutfakta kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle kendi kızım için, sonra da bunu sizlere sunmak için videomu çekiyorum. Ee, ona neler hazırlıyorsam sizlere onu paylaşıyorum arkadaşlar. Benim kızım bir yaşında olduğu için birçok gıdaya başladı artık. Doktorun tavsiyeleriyle kızıma ne yediriyorsam sizlere onu sunacağım. Bu hazırladığım meyve püresi bu kavanozlarda aldığımız dışarıdakilerin aynısı arkadaşlar. E, bu püreyi evde hazırlayabilirsiniz. Ben altı ayından beri kızıma yediriyorum. E, neler var? Şöyle bir yemek kaşığı çok doldurmadan irmik kullanacağız. Bugünkü meyvemiz e, değişik değişik meyvelerle de hazırlayacağım bu püreyi. Yarım böyle havucun büyüklüğü, yarım havuç kullanacağım. Bir tane armut, bir tane ufaklarından elma. Bugünkü meyvem bunlar. Yarın şeftali olur, muz olur, çilek mevsimine göre her mevsimde ne meyvesiyse onunla yapabilirsiniz. Bu hazırladığım püreyi iki günde, üç günde bir hazırlayabilirsiniz ama üç günü fazla geçmesin arkadaşlar. Sonunda göreceksiniz. Kavanozlayacağız. Kavanoza koyup dolaba kaldıracağız. Dolaptan yarım saat, bir saat öncesinde çıkartın. Biraz ısınsın. Ondan sonra bebeklere yedirebilirsiniz. Hiç kabuklarını soymuyorum. Vitamini burada biliyorsunuz. Kabuklarını soymadan şöyle küp küp doğruyorum. İstediğiniz meyveyle yapabilirsiniz. Ben zamanla sizlere değişik meyveler, mevsimine göre meyveleri kullanacağım. Azaltıp çoğaltabilirsiniz. Hemen şunu belirteyim. Ee, gene sizler doktorunuza sormadan çok fazla bebeklerinize ek gıdaya geçmeyin. Eğer ilk defa deniyorsanız, mesela yeni altı aya geçtiyse bebeğiniz, e, ilk önce tek tek tattırın. Baktığınız herhangi bir alerjisi yoksa birleştirerek bebeğinize verebilirsiniz. Ben de kızıma öyle yaptım. Mesela elmayı verdim birazcık suyunu. Hafif. Ondan sonra armudun suyunu verdim. Günden güne baktım alerjik bir durum olmadığı için böyle karıştırıp yapmaya başladım. Bir tane de ufaklarından böyle orta boy gibi armut. Onu da gene kabuklarını soymuyoruz. Asıl vitamini kabuklarında arkadaşlar. Hemen ardından e, tabii ki havucun kabuğunu aldım arkadaşlar. Onu da küp küp olacak şekilde doğruyorum. Birazcık bunu ince doğrayın ki havuç çünkü biraz daha geç pişer diğer meyveye göre. Çok ocakta pişirmiyoruz. Böyle hafif bir on dakika kaynamaya başladıktan sonra hemen alıp ezeceğiz. E, ben blenderla eziyorum arkadaşlar ama isterseniz de bir çatalla falan da ezebilirsiniz. Şimdi bu şekilde hazırladıktan sonra üzerine bir yemek kaşığı irmiği ilave ediyorum. Hemen ardından su katıyorum.
üç çay bardağı su ilave ettim. Yani böyle e, sebzelerin yüzüne çıkana kadar. Şimdi bu suyu kesinlikle kaynadıktan sonra dökmüyoruz arkadaşlar. Suyuyla birlikte çekiyoruz blenderdan ki e, vitamini gitmesin. Şimdi ocağa götürüp ara ara böyle karıştırarak pişireyim. Ocağın altını yakıyorum. Orta ateşe getiriyorum. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısacağım. Bu esnada böyle tahta kaşık kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Daha sağlıklı. Şimdi ara ara kapağını kapatmadan karıştıracağım. Çünkü irmikler kaynayınca böyle kenarlara yapışıyor ve hoş görüntüsü olmuyor. O yüzden ilk önce kaynamaya başladıktan sonra altını kısacağım. Meyveler hafif yumuşayana kadar, yani şöyle havucun birazcık yumuşaması yeterli. Çok pişirip vitamini öldürmüyoruz. Bir on dakika kaynatıp ocaktan alacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi irmikler de dağılmadı. Yeterli. Artık altını kapatayım. Sıcak sıcak hemen blenderdan çekeceğim. Ben bir yaşını geçtiği için bir yemek kaşığından biraz daha az bal ilave ediyorum. Ama sizlerin eğer ki bir yaş altı ise, yani altı ayla on iki ay arasıysa bir yemek kaşığı pekmez ilave etmenizi tavsiye ederim. Tatlandırmak için. Şeker katmayın arkadaşlar. Şimdi blenderla güzelce çekeceğim. İyice böyle püre haline getireceğim. Yeterli arkadaşlar. Diyebilirsiniz pişirirken tahta kaşık kullandınız ama blenderdan çekiyorsunuz. Başka çarem yok. Benim kızım çok fazlasıyla böyle taneli çok sevmediği için ben böyle iyice püre haline getiriyorum. Ve bunun adı da zaten püre. Başka türlü yapamazsınız. Ee, belki ezip kevgirden geçirebilirsiniz. Şöyle bir yemelik kavanozlara dolduracağım. Çok küçük bir kavanoz arkadaşlar. Bu iki yüz elli gramın yarısı. Şöyle dolduruyorum. Çok ağzına kadar doldurmayacağım. Siz de bebeklerinizin yiyeceği kadar doldurun. Çünkü bir kere açtığı zaman bir daha kullanmayacaksınız. Kıvamını göstereyim. Aslında soğuyunca tam kıvamında oluyor. Bence püre için gayet iyi. Böyle çok aşırı koyu da değil. Tadına da bakacağım hatta. Biraz sonra kızıma yedireceğim. Videonun sonunda izlersiniz. Gerçekten tadı harika olmuş arkadaşlar. Ben bile oturup yiyebilirim bunu. Şimdi kapaklarını sıkıca kapatayım. Bir nevi vakumluyorum arkadaşlar. Şimdi böyle sıkıca kapattıklarımı dolaba kaldıracağım soğuduktan sonra. Her gün bir tanesini bir yarım saat öncesinde çıkartın. Çünkü soğuk soğuk yedirmemenizi tavsiye ederim çocuklara. Ara öğün olarak bunları tüketebilir. Ben e, çorbasını, yemeğini yedirdikten sonra ara öğün olarak bunlardan e, yediriyorum. E, videonun sonunda kızımın nasıl da yediğini izleyeceksiniz. Ben şimdi videomu burada bitireyim. Evlatlarımızı Rabbim bizlere bağışlasın. Sağlıklı evlat olmalarını nasip etsin. Onların en güzel, en sağlıklı günlerini de bize göstermeyi nasip etsin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın arkadaşlar.